Evet, 03 13 13, özür, ne 13 03'ü 13 01 2024'ü gösterirken takvim yaprakları Polonya'dan gelen takipçilerim az önce içki ikram ettiler. Tabii ki de alkol kullanmıyorum dostlar. İsimlerini bilmiyorum ama beni YouTube'dan takip ediyorlarmış. Görünce merhaba ettiler. Oo, iyi de kayıyorlar ha. İyi de kayıyorlar. İsimlerini de öğrenseydim keşke. Mavili, beyazlı, siyahlı ve kırmızılı. Önde giden de birinin eşi herhalde ya da arkadaşı. Ensar Hocam ve Mert var. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde ekip. Polonyalı ekip. Dilli ekipler. İşte Türkiye'nin en özeli, en güzelinde ekip. Ekip bir harika. Evet. Polonya'dan gelen takipçimden bir tanesi. Mert Celekabze. Yere göğe sığmayan, havada, karada, her zaman her yerde uçan Mert. Evet. Güzel. İşte yurt dışından bile bizi takip edenler, bizi sevenler, merhaba edenler ve böyle birlikte video çekiyoruz. Demek ki emeklerimiz boşa gitmemiş. Baya baya bir belli yere gelmişiz bu işte. Çok teşekkür ediyorum. Çok emek verdik. Ama bir sistemim var. O kadar Erciyes Kayak Merkezi'nin videosunu yaparım. O kadar emeğim var. Erciyes Kayak Merkezi bir gün çıkıp da demedi ki ya o kadar emeğim var kardeşim. Sana bari bir bilet hediyemiz olsun. Sen bu pistleri tanıtıyorsun. Sen bilete para verme. Onu bile bunu takıyordum ha. Onu bile demediler. Onu bile demediler ama yapacak bir şey yok. Bu sistemde böyle bir sistem olsun. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde takipçilerimle -8 derecede böyle kayıyoruz. Tekir Kapı'dan ilk defa hem yabancı turist arkadaşlarla, takipçilerimle hem de bu sezon ilk defa 2024'te Tekir'den Develi Kapı'ya hep birlikte Ensar 3 turist, Polonyalı 3 turist arkadaşla birlikte Bu bağlantı pistinin tadını, tozunu attırıyoruz dostlar. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde hava buz gibi. Oh Ayaz! Dondum. Ağzımı kapatmam lazım. Hoplayanlar, zıplayanlar. Herkes bu pistlerde. Turist arkadaşlar da hiç fena değil ha. Neden dedim Türkiye, neden? Turist arkadaşlara. Ensar aracılığıyla, tabii İngilizcem yok. Daha ucuz diyor, değişiklik diyor. Ve borçlu! Pistin kenarında ve borçlu. Öyle dönme, arkana dikkat et. Arkana dikkat et. Oh. Vallahi dondum, çok soğuk. Öyle böyle değil. Güzel. Ensar! Ensar deli olan. Yanlış yerlere gitti. Yanlış yerlere gitti. Evet. Bu çalışma turist arkadaşlar için olsun. Bizi takip edip de merhaba edip de daha doğrusu, özellikle de benim objektiflerime, benim kamerama, kanalımıza, siz seyircilerin takibine, izlenimine girdikleri için onlara çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde turistiyle, yerlisiyle, yillisiyle, içeriden gelen turistiyle Türkiye, Erciyes Kayak Merkezi, Türkiye bambaşkadır dostlar. Bambaşkadır. Her anlamda özeldir, güzeldir. Evet. Evet, çok güzeldi. Oh, thank you. Bizlere konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ensar hocam da geliyor. Kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Thank you, thank you.
Thank you.